Kanalından sizlerle beraberiz. Evet, organik arazilerimizdeyiz. Tamamen hiç dokunulmamış flora, fauna, ısırganlar. Gördüğünüz gibi kuzu kulakları. Şu an burada gördüğünüz gibi kuzu kulağı. Bunu yiyebiliriz. Dereotu, maydanoz, kişniş tohumlarını görüyorsunuz burada. Tamamen kuzu kulağı, biber, domates, roko, tere, pazı, nane. Evet. Bunlar da pazılarımız gördüğünüz gibi. Rokolarımız. Roko. Evet, bir yerde bulamayacağınız, şöyle dikkatle baktığınızda çok önemli bir madde. Şöyle bakın, bunlar şu an burada gördüğünüz bu tarhun, dünyanın en güçlü ürünlerinden tarhun. Safra kesesi taşlarını düşürmekte. Olağanüstü bir şifa. Tarhun tarlamız. Bayburt Valimiz Cüneyt Epçim kardeşim bunları yolladı. Bu bölgede yetişir mi diye. Bunları alın. Evet. Değerlendirin. Tabii ısırganlarımız burada. Evet, şimdi bugün domates. Burada gördüğünüz domateslerimiz kayı domatesi, kokulu domates. Evet. Dilimli maalesef. Küresel ısınma diyorlar ya, işte yemyeşil kalan domatesler. Neden? Küresel soğuma var. Yalan <laughs> söylüyorlar. Küresel ısınma dedikleri burada görüyorsunuz. Şu anda domateslerimizin hepsi yeşil durumda. Hepsi yeşil kalmış. Bakın burada yeşil şu anda.
Kocaman 19 dilimli. İşte gördüğünüz şu 19 dilimli kayı sortu dediğimiz, yetiştirdiğimiz yaklaşık 1 kilo civarında olabilen domatesler. İşte bunları burada alıyoruz. Maalesef sulanmış. Evet, bunlar biraz sonra da bu salatalıklarımız, tohumluk ayırdığımız salatalıklar. Karadeniz bugün hırçın. Herkes ot, ağaç, kışlık odununu yapmaya başladı. Köy yeri. Bu sene biberlerimiz de olmadı. Yani bu sene 3 ay sıcaktan, 11 Ağustos'taki sel felaketinden sonra da soğuk ve yağmurdan hala kendimizi alamadık. Evet. Şimdi topladığımız bütün bu domatesler toplandı. Evet. Bu ne diye sormayın. İşte kanserin ilacı. Yabani hindiba. Bakın hani bu top deriz ya. Evet. Şu anda bu hani üflediğimde bunlar hiçbir şey olmuyor. Yabani hindiba. Elmalarımız maşallah diyelim. Çok gür oldu. Evet. Narlarımız. Şimdi domateslerimiz toplanıyor. Sağ olsun yardımcılarımızdan. Yukarıda gördüğünüz armutlar, hurmalarımız. Bakın burada armut. Evet. Köyümüz, bahçelerimiz, Karadeniz mısırımız, 11 çeşit ispir fasulyesi dahil fasulyelerimiz, kabaklarımız, kış fasulyemiz, üzümümüz, tabii ki yazın açmayan güllerimiz sıcaktan. Gül biliyorsun frekansı insana en uygun. Evet. Gördüğünüz gibi bunları kurutup gül suyu vesaire, reçel yağını çıkarıyoruz. Göbeğinize sürün. O gece nasıl mutlu uyuduğunuzu göreceksiniz. Evet, konumuz bugün domates.
Evet. Şöyle yürüyelim. Toplanmış domateslerimiz burada. Son sezon maalesef bu sene işte burada da gördüğünüz gibi randıman alamadık. Dereotu tarlamız yoğun bir şekilde. Evet, dereotlarımız, maydanoz tarlamız gördüğünüz gibi tamamen maydanozlar. Evet. Evet, domatesler. Gördüğünüz gibi yaklaşık mesela bu domateslerimiz yaklaşık 750 gram. Bunlar anaçlar. İşte burada gördüğünüz gibi tohum olarak burada sizin için seçildi. Bunları şimdi bu da sulamamız. Suyu tasarruflu kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi çatıdan aktarılan bu sular borularla buradan getiriliyor. Havadaki azotu almış olarak buraya veriliyor. Tabii bu kaynak suyumuz. Şu anda bu akan kaynak suyu. Burada yosun yetiştiriyoruz. Gübre olarak kullanıyoruz devamlı. Bir ara balık düşünmüştük ama maalesef randımanlı olmadı. Sular yeterli olmadı. Kaynak suyumuz. Yosun atıyoruz. Su değerleniyor. Alkali oranı 10'a çıkıyor. O sularla da buradaki gördüğünüz şu hattımızdan bunları böyle sulama, umum sulayla, damlama sulamayla tüm bu gördüğünüz alandaki sulamalar bu şekilde yapılıyor. Su stresli bir ülkeyiz. Su petrolden çok kıymetli olacak. Onun için damlama sulama sistemimizi kurduk. Bu şekilde köy çeşmemizde, kış odamızda kalan ömrümüzü kaliteli, mutlu, huzurlu güllerle, çiçeklerle, tabiatlarla. Hırsa gerek yok değerli dostlar. <laughs> Hırs etmeyin. Hırsın sonu hüsrandır, hasarettir diyoruz. Evet. Karadeniz'de bulutlar var. İşte Çamlıca köy camimiz. Büyük dedem Zeynel dedem'in yaptığı cami bu. Sahip çıkıyoruz. Allah'ın evi. Aşı boyalı evimiz ve şimdi tabii ki bayrağımızın altındayız burada. Tavizimiz yok. Evet, size Kırmızı güllerimiz çok özel bir sort, kokulu gülü. İlk defa yetiştirdik burada sizler için. Evet, İnebolu'yu merak etmişsiniz. Sual geldi. Size İnebolu'muzu gösterelim. Evet, Yiğit İnebolu gördüğünüz gibi şu anda limanıyla Abdülhamit'in Türkiye 7 geminin şu gördüğünüz şu alanda, bakın şurada 7 tane gemi vardı 100 yıl önce. Şimdi madalyayı verdiler bize, hiçbir şey kalmadı. İşte alanlarımız, ekim alanlarımız şu anda ve memleketimiz. Evet, tabii ki neredeyiz? Bayrağımızın altındayız. Hiçbir zaman taviz yok. Geçen gün bölge valimiz gelmişti. Ozan Tokat valimiz Balcı. Bayrağını da o gönderdi. Hocam yıpranmış biraz, bu da bizim hediyemiz olsun dedi. Evet, bayrağımızın altında ülkemizi bekliyoruz. Evet. Yollarımız tabii inşallah umutluyuz bir gün yapılacak. Bekçilerim de geldi. Nasılsınız bakalım? Otur. Otur bakalım. Otur. Otur. Evet, sevgi gösterileri yapıyorlar. 13 tane canımız var. Bunlar bizi bekliyor. Evet, gelin bakalım. Gel, gel. Evet. Canlar bunlar bizim canlarımız. Hepsi evimizde bize bakıyorlar. İşte. Bunlarla ilgili de bu baba, bunun babası var, büyük dede var, büyük baba var, baba var. Üç nesil bir arada. Hepsi burada. Öyle umutları bizde. Evet, biraz sonra sizin de yemekleriniz verilecek. Evet, ata tohumları kolay değil. Sormuşsunuz bu bölge taşı, fosil taş, canlı bir taş. Evimizin etrafı bu canlı taşla çevrili. Anıtkabir taşı dedikleri bir taş bu. Canlı, ne sıcak ne soğuk geçirir. Bütün parazit, virüs, bakterileri öldürür. İşte bu taşı kullandık evimizde. Evet, şimdi Elmas Hanım, hava soğuk olduğu için hafif de yağmur yağıyor. Aslında dışarıda size bunu sunacaktık. Ama bugün şimdi tohum almayla ilgili kendisinden evet bilgi alacağız. Kolay gelsin Elmas Hanım. Nasılsınız?
İyiyim.
Evet.
Burası bizim şark köşemiz. Burası kış odamız. Şöminemiz burada. Burada tohumlarımız var. Gördüğünüz gibi hep tohum uygulamaları. Tek tek laboratuvarımız burada. Bunlar uygulamalar. Burada tek tek şişelerimizin içinde özel laboratuvarlar. Hep burada bu çalışmaları yapıyoruz. Maranki'nin tohum laboratuvarı. İşte domateslerimiz. Evet, şimdi tohum alma. Burada Elmas Hanım yıkamış. Güzel bu maşallah. Hakikaten çok güzel bir kayı. İçinde gördüğünüz gibi tohumları var.
Tohumlar
Mesela bir tane kestiniz. Ben şöyle sizi şuradan çekeyim. Ne yapıyoruz şimdi burada?
Burada şuradaki tohumları çıkarıyorum arasından.
Evet.
<clears throat> Burası biraz şey olmuştu.
Tamam. Geçelim öbürüne.
Bunları aldım.
Bir tane keselim. Onu almışsınız. Daha sonra bunu heba etmiyoruz herhalde. Ne yapıyoruz onu da?
Onu bahçeye döküyorum.
Evet.
Mineralleri alsınlar diye.
Evet. Onu da
Döküyoruz. Ondan sonra <laughs> ertesinde yılda ondan sonra bir geliyorum ki bahçede bütün domatesler çıkmış.
ertesi yıl kendisi çıkıyor. Evet. İşte gördüğünüz anaç tohumlar burada içinde. Evet. Bu burada kurutuluyor ve Mart-Nisan ayında sizler için gönderilecek ve dünyanın her yerine şeytanın bozduğu tohumları düzeltiyoruz. Geri kalan da ne yapıyorsunuz? Sos yapıyorsunuz değil mi?
Onları salça yapıyorum, salça.
Kaynatıyorsunuz. Onu da bilsinler. Salça yapıyor, sos yapıyor.
Öyle küçük küçük doğruyorum.
Doğrayarak. Evet, şöyle çekelim. Tabii tohumlar buraya da kaçıyor ama
Sonra bunu pişiriyorum biraz.
evet, az ama az pişiriyoruz.
Pişiriyorum sonra, evet, az pişiriyorum. Mikserden geçiriyorum. Ondan sonra onu
Kristal tuz.
Suyunu çekinceye kadar onu pişiriyorum.
Evet.
Salça oluyor yani.
Evet.
Salça yapıyorum. Ama gayet de güzel oluyor.
Kocaman
Kendi elimle temiz.
bir anaç gördüğünüz gibi.
Yani temiz temiz şey içimize şey oluyor yani.
Evet. Sinerek yiyoruz.
Evet.
Şu an gördüğünüz burada bir anaç. Bakın yaklaşık 1 kilo civarındaydı bu.
Evet, büyük kocamandı.
Kocaman. Tamam. Şöyle bir tane keselim.
Yani şunun gibi.
Bırakalım onu Elmas Hanım. Bir tane yeni bir nane keselim. Onu koyalım.
Bunu mu?
Evet. Bir dakika. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şurası yerde olduğu için bunlar.
Evet. Biraz nem olduğundan bir sıkıntı yaşandı.
Evet. Yağmur yağdı.
Şimdi bunu ne yapıyoruz? İkiye tam ortadan.
Evet, ikiye böldük. Bakın şöyle tutalım, görelim. Yavaş şöyle ışığa doğru şöyle bir tutabilirseniz, evet. Maşallah burada anaç tohumları. Evet, irileşmiş olan tohumları alıyoruz, çıkarıyoruz. Biraz daha alabilirsiniz sanki.
Alıyordum da yapışmış oluyor.
Şöyle.
Kolay kolay çıkmıyordu.
Aslında Maranki Hoca şöyle yapardı.
Dur şöyle elimle yapayım da.
Ben bir tane göstereyim.
Tamam, elimle yapıyorum.
Evet, kirlenmesin diye. Elmas Hanım titizdir o konuda. Evet, onu da sıkın şöyle. Aşağı doğru bir sıkalım. Sıkalım. Bakın görüyorsun.
Ama suyunu bu sefer sıkıyorum.
Evet, olsun. Şöyle, evet, şöyle dursun. Bakın bir çekeyim ben bunu. Sıktığımızda bütün bu şeyler, tohumlar kendisi çıktı. Şöyle baktığınızda burada. Evet. Evet, şunlar. Bakın burada. İçinde hepsi. Evet, onları şöyle şey yapalım. Göremiyoruz diyor izleyiciler.
Tamam. Bu da bitti.
Evet. Biraz şöyle sıksak şunu Elmas Hanım.
Ama bütün şeyini alıyorsun.
Evet. Bakın.
Salçanın tadını <laughs> değiştireceksin.
Evet, şimdi hedefimiz salça değil, tohum almak. Evet. Bir tane daha keselim. Şöyle gösterelim. İrisinden kayı olan bir tane. Şöyle ben seçeyim size. Evet, o kayı. Alalım onu tam ortadan. Önce bir.
Dön şunları.
O dursun, onu sonra alırsınız Elmas Hanım. Tam ortadan ikiye bölüyorsunuz siz de ürettiğinizde. Bakın şimdi şöyle sıkıyoruz bunu. Bakın. Evet. Sıkıyoruz. Sıkalım. Evet.
Sonra çekirdeklerin olduğu yerleri şey yapıyorsun, çıkarıyorsun.
Evet. Evet. Biraz sıkalım onun iç kısımlarında şey, bakın gördüğünüz gibi. Tamam. Sonra onu ayıklıyoruz. Diğer parçayı alalım. Evet. Alıyoruz. Onu da sıkıyoruz. Bir dakika. Şöyle izleyicilerimiz o tarafa doğru görsün şöyle. Evet. Evet. Alıyoruz tohumları. Evet, gördüğünüz gibi burada şu anaçlar burada. Hepsi koca koca gördüğünüz gibi. Bunlar ilk birinci ve ikinci domatesler. Bunlar büyüdü. 1 kiloya yaklaştı. Evet, 1 kiloya yaklaştı. Şu anda bunların içinde tabii yine tohumlar var ama onları da biz yiyelim. Çünkü şurada gördüğünüz bakın şu sarı Likopen maddesi etrafındaki aynısı burada bu veya sos olarak. Elmas Hanım, bu tohumları almamışsınız. Çok güzel tohumlar var. Burada onları da biz yiyelim diyorsunuz.
Evet.
Efendim siz siz olun. Küçük bir bahçe alın ve bu bahçenizin içinde mutlaka domatesinizi yetiştirin. Artık çağ bu çağ.
Ama sera yap.
Bunu sera mı yapsınlar diyorsunuz?
Sera yapsınlar çünkü bu soğuklarda çok iyi netice alamıyorsun çünkü.
Evet, yetişmiyor artık. Bundan sonra artık pek mümkün görünmüyor diyorsunuz. Domatesler.
Mikserden geçirin onları, parçalayın. O şekilde sağlığını yerine getirmek için.
Evet. Evet. Evet.
Yani çünkü yani yiyemiyoruz.
Evet. Evet. Gördüğünüz gibi domates iki tane içinde test. Evet. Bu da çıkardığımız tohumlar burada sizler için. Evet, bu kalanları da tarlaya atıyoruz ki orada yine tohumları çıksın. Evet. Burada izleyicimiz soruyor, diyor ki hocam, evet biz borakslı